Evet arkadaşlar, yine ibi yapıyoruz. Şimdi ibi yapıyoruz. Kötü gözükebilir ama saçını falan boyadığımda belki iyi gözükecek. Nereden biliyorsunuz? Bunun yani isterseniz yani benim Rümeysa yani kardeşimle birlikte biz bir senaryo yapalım ve sizlerle beraber o senaryoyu annelikle yapalım. Anne şey yapalım. İsterseniz yaparız. Ama istemezseniz bu sefer yorum açacağım bakalım. Kimler yapmamı istiyor? Bakacağız. Sarım yok. <gasps> Pastelim var. Ee, siz o kadar uzatmayayım diye ben de şöyle büyük yani hemen şunları yapayım falan diyelim de.
Abla üstünü yapıyor.
Tamam. Sonra da en sonunda Rümeysa'yla kendimizinkini em, göstereceğiz size.
Hmm.
Çantasını bu renkte yapabilirsin. Em, elbisesini yaptıysan bana verebilir misin?
Yapmadım da.
Rümeysa biraz yavaş yapıyor ama Rümeysa'nınkini de bir gösterelim. İşte şöyle yapıyor. Ben de devam edeyim o zamana kadar. Bastırmıyorum bak Rümüş.
Ben de bastırmıyorum.
Onda değil ya, şunu yapacağım. Ben de öbür dokunuşlarımı yaparken saat şu an on iki.
Yeşil var mı diye. Abla yeşil versene bana.
Şimdi göstereceğim şey güzel olacak.